Büro Memur Sen Adıyaman Şube Başkanı Mahmut Ergen, kentte bir otelde düzenlenen tanışma toplantısında sendikanın çalışmalarını ve hedeflerini anlattı. Başkan Ergen yaptığı konuşmasında Adıyaman Büro Memur Sen olarak altıncı olağan genel kurulu gerçekleştirdiklerini belirtti.
yirmi dört Haziran Perşembe günü Adıyaman, Adıyaman Büro Memur Sen olarak altıncı olağan genel kurulumuzu gerçekleştirdik. Seçimli genel kurulda iki aday yarıştı. Seçimde şu anda huzurunuzda bulunan ben ve ekibim yönetim kuruluna seçildik ve görevimize başladık. Seçilime katılım yüzde doksan beş düzeylerindeydi. Seçimde bize teveccüh gösteren ve göstermeyen tüm delege ve üye arkadaşlarımıza buradan şükranlarımı sunuyorum. Bugün itibariyle yedi yüz beş yedi yüz beş üyesi bulunan büyük bir aileyiz. Sendikamızın bugünlere gelmesinde büyük emeği bulunan Kadir Özşahin Başkan ve ekibinin payı büyüktür. Kadir Özşahin, Özşahin Başkan ve arkadaşlarının yüzde yirmi üyeyle almış olduğu üye sayısı bugün yedi yüz beş civarındadır. Kendilerine ve bugüne kadar sendikamıza emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Ergen, seçime katılımın yüzde doksan beş düzeylerinde gerçekleştiğini aktardı.
İnşallah biz de böyle teslim edilen bayrağı daha yukarılara taşımak için elimizden gelen gayreti göstermeye çalışacağız. Bu arada Adıyaman Büro Memur Sen Onursal Şube Başkanı olarak yönetim kurulu olarak Kadir Özşahin Başkanımızı da onursal başkan olarak ilan ettik. Değerli basın mensupları, biz sendikamızın faaliyet alanı büro, bankacılık ve sigortacılık hizmetleri kolunu kapsama, kapsamına giren kamu kurum ve kuruluşları ve bu iş yerlerinin eklentilerini kapsamaktadır. Yani bütün yani büro memur sen hizmet kolunda kamuda en çok faaliyet gösteren hizmet koludur. Faaliyet gösterdiğimiz bazı hizmet kolları Hazine ve Maliye Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı olmak üzere yedi bakanlık, elliye yakın kurul ve kuruluşta faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. Durum böyle olunca her kurumun kendine has sorunları vardır. Diğer hizmet kolları kendi bakanlıkta kamu çalışanların sorunlarıyla uğraşırken iken biz yedi bakanlıkta kamu çalışanların sorunlarıyla uğraşmak zorunda kalmaktayız. Büro Memur Sen olarak <clears throat> Türkiye genelinde iki bin on üç yılından beri çalışanları temsil eden tek, tek yetkili sendikayız. İlimizde bin dokuz yüz doksan altıdan itibaren, yani kurulduğumuzdan bu yana tek yetkili sendikayız. Bizim hizmet sınıfımız altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda genel idare sınıflar, genel idare hizmetler sınıfında yer almaktadır. Özellikle eşit işe eşit ücret gayesiyle çıkarılan altı yüz altmış altı sayılı kanun hükmünde kararnamenin en çok mağdur ettiği hizmet sınıfı genel idare hizmetler sınıfı olmuştur.
Genel İdari Hizmetler sınıfında bulunan personellerin fazla çalışma ücretleri, ikramiye gibi ücretleri kaldırılmış, yerine herhangi bir ücret getirilememiştir. Covid on dokuz salgını nedeniyle yaşanan ekonomik sıkıntılar biz kamu çalışanlarında vurmuş, alım gücümüz azalmıştır. Örnek verecek olursak, beşinci dönem toplu sözleşmesinde kamu işvereni ve kamu görevlileri hakem kurulunca iki bin yirmi bir yılında yüzde üç artı üç zam verilmiştir.